Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bu akşam ikinci şuanın birinci makamının üçüncü meyvesinden inşallah dersimizi paylaşmayı sürdürüyoruz. Bu üçüncü meyve zişura, akıl sahiplerine ve bilhassa insana bakar. Evet, sırrı vahdet ile insan bütün mahlukat içinde büyük bir kemal sahibi ve kainatın en kıymettar meyvesi ve mahlukatın en nazenini ve en mükemmeli ve zi hayatın, hayat sahiplerinin en bahtiyarı ve en mesudu ve Halik-i alemin, kainatı yaratan Cenab-ı Hakk'ın muhatabı ve dostu olabilir. Tevhid nazarıyla bakıldığı zaman oluyor bu. Allah namı hesabına insana ve mevcudata bakıldığı zaman bu güzellikler ortaya çıkıyor. Hatta bütün kemalat-ı insaniye ve beşerin, insanların bütün ulvi maksatları tevhid ile bağlıdır ve sırrı vahdetle vücut bulur. Yoksa eğer vahdet olmazsa insan mahlukatın en bedbahtı ve mevcudatın en süflisi ve hayvanatın en biçaresi ve zişurun en hüzünlüsü ve azaplısı ve gamlısı olur. Çünkü insan nihayetsiz bir aczi, acizliği ve nihayetsiz düşmanları ve hadsiz bir fakrı, fakirliği ve hadsiz ihtiyaçları bulunmakla beraber mahiyeti öyle çok ve mütenevvi çeşitli alatla, organlarla ve hissiyatla teçhiz edilmiş, donatılmış ki yüz bin çeşit elemleri hisseder ve yüz binler tarzlarda lezzetleri zevk ederek ister.
Ve insanın öyle maksatları ve arzuları var ki bütün kainatı birden hükmü geçmeyen bir zat o arzuları yerine getiremez. Dün akşamki dersimizin son paragrafını böylece hatırlattıktan sonra Bediüzzaman Hazretleri insanla alakalı örneklerini vermeye başlıyor. Mesela insanda gayet şiddet, çok şiddetli bir arzu-yu beka var. Yani hiç ölmeden ebediyen yaşamak arzusu var insan kalbinde. İnsanın bu maksadını öyle bir zat verebilir ki bütün kainatı bir saray hükmünde tasarruf eder. Bir odanın kapısını kapayıp diğer bir menzilin kapısını açmak gibi kolay bir surette dünya kapısını kapayıp ahiret kapısını açabilsin. Beşerin, insanların bu arzu-yu beka gibi, ebediyet isteği gibi ebed tarafına uzanmış ve aktar-ı aleme yayılmış, alemin her tarafına yayılmış binler menfi ve müsbet arzuları var ki onları vermekle beşerin iki dehşetli yaraları olan aczini ve fakrını tedavi eden zat ise ancak sırrı vahdetle, Allah'ın varlık ve birliği sırrıyla bütün kainatı kabzasında, yani kudret avucunda tutan Zat-ı Ehad olabilir. Hem beşerde, insanoğlunda kalbinin selametine ve istirahatine ait öyle incecik ve gizli ve cüz'i matlapları, istekleri ve ruhunun bekasına, devamına ve saadetini medarbesine öyle büyük ve muhit ve külli maksatları var ki onları öyle bir zat verebilir ki kalbin en ince ve görünmez perdelerini görür, lakayt kalmaz. Hem en gizli ve işitilmez, gayet mahfi, gizli seslerini işitir, cevapsız bırakmaz. Hem semavat ve arzı iki muti itaatkar nefer gibi emrine musahhar ederek, boyun eğdirerek külli hizmetlerde çalıştıracak derecede muktedir olabilsin. Bunu Allah'tan başka kimsenin yapma şansı yok zaten.
Cenab-ı Hak Saf suresinde bir ayette ve huve alimun bizatis sudur diye kendisini tarif ediyor. Yani Allah kalplerden geçen en gizli sırları, arzu ve istekleri bilir diye kendisini tarif ediyor. Bu arzuları yerine getirebilecek olan gökler alemini ve dünyayı yaratmaya gücü yeten Allah'tan başka kim olabilir? Hem insanın bütün cihazatları ve hissiyatları, organları ve duyguları sırr-ı vahdet ile gayet yüksek bir kıymet alırlar ve şirk ve küfür ile gayet derecede sukut ederler, alçalırlar. Mesela insanın en kıymetli cihazı, en değerli cihazı akıldır. Eğer sırrı tevhid ile olsa, Allah inancıyla o akıl başta bulunsa, o akıl hem ilahi kutsi defineleri, yani Cenab-ı Hakk'ın bin bir Esma-i Hüsna'sının güzel isimlerinin definelerini açan bir anahtar gibi oluyor. Hem kainatın binler hazinelerini açan pırlanta gibi bir anahtarı olur. Eğer şirk ve küfre düşse, yani akıl imanla aklını başına aldığı zaman Cenab-ı Hakk'ın bin bir Esma-i Hüsna'sını idrak ettiği gibi bu kainat niçin yaratıldı? Bu dünya kainatın içerisinde şirin bir gezegen olarak niçin kuruldu? İnsanlar yeryüzünde diğer mahlukattan çok farklı ve en üstün ve şerefli olarak niçin yaratıldı? Nereden geliyoruz? Ölümle nereye gideceğiz? Bu dünyadaki işimiz, vazifemiz nedir gibi dehşetli suallerin açılmasına, anlaşılmasına akıl hakikaten harika bir anahtar vazifesi görüyor. Eğer şirk ve küfre düşse, Allah'ı inkar etse, o akıl o halde geçmiş zamanın elim hüzünlerini ve gelecek, gelecek zamanın vahşi korkularını insanın başına toplattıran meş'um, uğursuz ve sebebi taciz, insanı rahatsız etmeye sebep bir aleti bela olur. Yani akıl insan için insanı diğer hayvanlardan ayıran en büyük nimet iken, imansız baştaki bir akıl o insanın başına baş belası oluyor.
Hayatı çekilmez, yaşanmaz bir hale getiriyor. Biraz evvel sorduğum soruların cevaplarını bilemeyen zavallı bir mahluk olarak her zaman kabre bakıyor. Öldüğüm zaman iki metrelik toprağa gömüleceğim ve sonsuza kadar kaybolup gideceğim. Bütün dostlarımdan, sevdiklerinden ebediyen ayrılacağım zannıyla hakikaten hayat öyle imansız insanlar için çekilmez bir hal alıyor. Baş belası oluyor akıl o zaman insanın başında. Hem mesela insanın en latif ve şirin bir seciyesi karakteri olan şefkat, eğer sırrı tevhid, Allah inancı onun yardımına yetişmezse, öyle müthiş bir hırkat, insanı yandıran bir hal, bir firkat, ayrılık, bir rikat, aşırı acıma hissi, bir musibet olur ki o şefkat duygusu insanı en bedbaht bir dereceye indirir. Tek bir güzel yavrusunu ebedi kaybeden bir gafil valide bu hilkati, bu yandırmayı tam hisseder. Yani Allah inancından mahrum, ahirete itikadı olmayan bir anne, bir tek evladının ölümle ebediyen yok olup gideceğini, kaybolup gideceğini, bir daha görüşemeyeceğini düşündüğü takdirde gerçekten o annenin ruh dünyasında meydana gelen yangının tarifi yok. Esen kasırgaların hakikaten tarifi yok. İmansızlık insanı bu hale getiriyor ve aklı başta baş belası yaptığı gibi şefkat duygusunda insanı devamlı sokan bir zehirli yılan haline dönüştürüyor. Hem mesela insanın en lezzetli ve tatlı ve kıymetli hissi olan muhabbet, sevgi hissi. Eğer sırrı tevhid, Allah'ın varlık ve birliğine iman yardım etse, bu küçücük insanı kainat kadar büyüttürür ve genişlik verir ve mahlukatı nazenin çok nazlı bir sultan yapar. Eğer şirk ve küfre düşse, Allah'ı unutsa, Allah'ı inkar etse, el iyazü billah, Allah korusun, öyle bir musibet olur ki o sevgi hissi, mütemadiyen zeval ve fenada, ayrılık ve yoklukta mahvolan hadsiz mahbublarının sevdiklerinin ebedi firakları, ayrılıkları ile biçare kalbi insaniyi her dakika parça parça eder. Fakat gaflet veren lehviyatlar, yani haram keyif ve eğlenceler, muhakkaten iptali hislevinden zahiren hissettirmiyor.
İşte bu üç misale yüzer cihazat ve hissiyat-ı beşeriyi kıyas etsen, yani akıl, şefkat ve muhabbetin Allah inancı olmadığı takdirde insanı ne hallere düşürdüğünü kıyas etsen, vahdet, tevhid ne derece kemalat-ı insaniye, insanın mükemmelliğine medar vesile olduğunu anlarsın. Bu üçüncü meyve dahi Siracın Nur'un, yani Risale'nin eserlerinin belki yirmi risalelerinde gayet güzel bir tafsil ve hüccetli bir surette beyan edildiğinden burada kısa bir işaretle iktifa ederiz. Beni bu meyveye sevk ve ihsa eden şöyle bir histir. Yani iman olmadan akıl, şefkat ve muhabbet duyguları insan için ne büyük bir bela olduğunu anlamasına sebep olan bir hal yaşamış Bediüzzaman. Onu anladım. Bu mukayeseyi o zaman yaptım diyor, kıyaslamayı. Bir zaman yüksek bir dağ başındaydım. Gafleti dağıtacak bir intibah ruhi, ruhi uyanış vasıtasıyla kabir tam manasıyla, ölüm bütün çıplaklığıyla ve zeval ve fena ağlattırıcı levhalarıyla bana göründü o yüksek dağ başında. Herkes gibi fıtratımdaki, mahiyetimdeki fıtri aşk-ı beka, ebedi yaşamak arzusu, birden zevale, ayrılığa, yok olmaya karşı isyan edip galeyana geldi. Hem muhabbet ve takdir ile pek çok alakadar olduğum ehli kemalat ve meşahir-i enbiya, meşhurların, meşhur peygamberlerin ve evliyaların ve asfiyaların, yani büyük İslam alimlerinin sönmelerine ve mahvolmalarına karşı mahiyetimdeki rikkat-i cinsiye ve şefkat-i nev'iye dahi, yani diğer insanlara şefkat etmek duygusu dahi kabre karşı tuğyan edip feveran etti. Yani bu yüz yirmi dört binden fazla olan peygamberler niçin ölümle yok olup gitsin? yüz yirmi dört milyondan ziyade evliyalar, bu Allah dostları, mükemmel insanlar neden ölüm ve ayrılıkla yok olup gitsin diye feryat ediyor, feveran etti ruhum diyor. Ve altı cihete istimdatkârane baktım, medet istercesine baktım. Yani geçmiş zaman, gelecek zaman ve alt üst, arka ön cihetler denilen altı cihet var ya, İşte bunlara baktım, hiçbir teselli, bir medet göremedim. Çünkü zamanı mazi, geçmiş zaman tarafı bir mezarı ekber, çok büyük bir kabristan ve müstakbel, gelecek zaman bir karanlık, yukarı gökler alemi bir dehşet ve aşağı, yani dünya yerküre ve sağ ve sol taraflarından elim ve hazin haller, hadsiz muzur şeylerin tahaccümatını, hücumlarını gördüm. Yani iman nuruyla bakılmadığı takdirde empati yaparak dinsizler bu altı cihetin nasıl görüyor diye o nazarla baktığında dünya kadar şeylerin hücum ettirdiğini, yani zararlı şeylerin saldırdığını gördüm. Birden sırrı tevhid, Allah'ın varlık ve birlik inancı imdadıma yetişti. Perdeyi açtı, hakikat-ı halin yüzünü gösterdi. Bak dedi, en evvel beni çok korkutan ölümün yüzüne baktım. Gerçekten inanan inanmayan bütün insanların ürktüğü, korktuğu, çekindiği en dehşet hakikat ölüm gerçeğidir. Halbuki tevhid nazarıyla, Allah'ın varlık ve birliğine iman esasıyla bakılınca korkutan, dehşet veren bir hal olmaktan çıkıyor. Şöyle gördüm ki ölüm ehli iman için bir terhistir. Terhis, yani askerliğin sıkıcı hayatından sivilin hürriyet hayatına geçmesi nasıl insanı mutlu memnun ediyorsa, bu dünya hayatından ölümle ayrılmak da bir terhis manasındaymış. Dünyanın bin bir türlü meşakkat ve çilelerinden, zahmetlerinden, sıkıntılarından bir kurtuluş olarak gördüm. Ecel terhis tezkeresidir. Bir tebdili mekandır. Yani yer değiştirmedir. Bediüzzaman'ın başka yerde verdiği misalde olduğu gibi, göçebeler gibi bir yayladan diğer yaylaya bir intikaldir. Yani dünya yaylasından ahiret yaylasına bir geçiştir. Ölümün gerçek yüzü bu. Bir hayat-ı bakiyenin mukaddemesidir ve kapısıdır. Çok önemli. Yani insanoğlu bu dünyada Yani ölümsüz bir hayat istiyor ama ölmekten kendisini kurtaramıyor. Öyleyse ölümsüz hayata geçmek için ölüm bir geçiş kapısıdır. Bir defa öldükten sonra öbür tarafta zaten ölüm diye bir şey yok. İstesen dahi ölemiyorsun. Demek ki ölüm ebedi bir hayata adılan ilk adımdır. Bir kapıdır. Dünya kapısını kapatıp ahiret kapısını açarak öbür tarafa geçmektir. Kur'an ile baktığın zaman gösterilen görüntü böyle oluyor. Hem de zindanı dünyadan çıkmak ve Bağistan-ı cenana bir uçmaktır. Fesubhanallah. Dünya zindanından cennet bağlarına, bostanlarına bir uçmaktır ölümün gerçek hakikati. Yani cennetle kıyaslandığı zaman bu dünya hakikaten bir zindandan farkı yok. Onun için Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam "Ed-dünya sicnil müminin vel cenneti kafir" buyurmuş. Yani dünya müminin zindanıdır. Yani cennetine kıyasla zindan. Kafirin de yalancı cennetidir. Ahiretin gerçek cehennemine kıyasla. Onun için bu dünyanın mümin için bir zindan hükmündeki sıkıcı halinden kurtulup cennet bağlarına, saraylarına bir uçmaktır ölümün gerçek mahiyeti. Hizmetinin ücretini almak için huzur-u Rahman'a girmeye bir nöbettir ve dar-ı saadete, cennet yurduna gitmeye bir davettir diye kati anladığımdan ölümü ve mevti sevmeye başladım. İşte Kur'an nuruyla, iman nuruyla bakıldığı zaman insanı en çok korkutan, dehşete kaptıran ölüm hakikati bile sevilmeye layık bir gerçek mahiyette olduğunu insan anlıyormuş. Üstad kendi üzerinden bu dersi bu şekilde çıkarmış. Sonra zeval ve fenaya baktım, ayrılık hakikatine baktım. Gördüm ki sinema perdeleri gibi ve güneşe mukabil akan kabarcıklar misüllü zel, lezzet verici bir teceddüd-ü emsaldir, bir tazelenmektir ve Esma-i Hüsna'nın, Cenab-ı Hakk'ın güzel isimlerinin çok hasla, yani güzel cilvelerini tazelendirmek için alem-i gaybtan gelip alem-i şehadette vazifedarane bir seyrandır, bir cevelandır ve cemal-i rububiyetin hikmetterane bir tezahüratıdır ve mevcudatın hüsnü sermediye Cenab-ı Hakk'ın sonsuz güzelliğine karşı bir aynedarlığıdır. Yakinen bildiğim.
Yani ilkbaharda ağaçlar tomurcuklanıp yaprak, çiçek, meyve veriyor ya, o yaprakların sonbaharda dökülmesi lazım. Neden? Çünkü gelecek ilkbaharda gelecek yeni yapraklara yer boşaltmak için gerekiyor. Yani ağacın dallarında o yapraklar kalsa aynı yapraklar orada durur. Başka yaprakların gelmesine engel teşkil eder. Ama sonbahar geldiği zaman hazan mevsimidir. Yapraklar sararır, ağaçtan yere dökülür. Gelecek baharda da yeni gelecek yaprakların önünü boşaltmış olur. İşte bütün kainattaki mevcudat zaman seli içerisinde dünyaya gelen yaşayıp ölüp gidiyor, yaşayıp ölüp gidiyor. Ne için peki? Cenab-ı Hakk'ın bin bir esma-i hüsnasının sonsuz tecellilerine mahal ve makam olsun, aynalık yapsın için. Yoksa kainat kartpostal gibi sabit kalsaydı Cenab-ı Hakk'ın isimlerinin yansımaları da sınırlı olmuş olurdu. O sonsuz isimlerin yansımalarına nihayetsiz bir alan açmak için yeryüzündeki bütün varlıklar, hayvanlar gelir, yaşar, ölür gider. Ağaçlar gelir, yaşar, ölür gider. İnsanlar gelir, vazifesini yapar, ölür gider. Ta ki arkadan gelen yeni insanlara, yeni imtihandan geçeceklere bir yer boşaltmaktır. Ölümün bir başka mahiyeti de bu hakikatleri içinde barındırıyormuş. Sonra altı cihete baktım, gördüm ki sırrı tevhid ile o kadar nuranidir ki göz kamaştırıyor. Geçmiş zaman bir mezarı ekber olmadığını, inançsız bir nazarla geçmiş zamana bakıldığı zaman milyarlarca insanı içine almış, yutmuş, kemiklerini dahi çürütmüş, yok etmiş büyük bir mezaristan gibi görüyor o inançsız insanlar. Öyle olmadığını iman nuru ile şöyle gördüm. Belki zamanı istikbali inkılap eden o geçmiş zaman, gelecek zamana dönüşen binler mecalis-i münevvere, nurlu meclisler ve mecmai ahbap, dostların toplandığı bir alem, binler menazır-ı nuraniye, nurlu manzaralar gördüm. Ya aslında zaman denilen hakikat göreceli bir kavramdır. Yani Ölmüş insanlar mazide kaldı diyoruz değil mi? Geçmiş zamanda yaşadılar, öldüler. Halbuki o mazi denilen zaman istikbali inkılap etmiş, dönüşmüş. Çünkü onlar önden gittiler, biz geride kaldık. Biz de öldüğümüz zaman onların gittiği aleme gideceğiz. Öyleyse mazi denilen o geçmiş zaman hakikatte istikbaldir, gelecek zamandır. Biz geride kaldık. İstikbale inkılap ettiği zaman bizim hayatımızda onların gittiği alemde yüzde doksan dokuz sevdiklerimize, dostlarımıza kavuşma vesilesi olduğunu orada göreceğiz ama iman bu dünyadan da bunun böyle olduğunu bize anlatıyor. Ve hakeza bu iki madde gibi binler maddelerin hakiki yüzlerine baktım. Sürur ve şükürden, yani sevinç ve Allah'a şükretmekten başka bir tesir, bir keyfiyet vermediklerini gördüm. Yani sen yeter ki mümin ol, iman ehlinden ol. Ne kadar nazarına çirkin gözüken şeyler varsa, iman ehli olduğun zaman o çirkinlikler güzel hakikatleri içinde barındırdığını insan anlıyor. İmansıza her şey yok hükmündedir. İmanlı insanlar için her şey vardır ve güzeldir olduğunu o Kur'an'ın bakışı iman dürbünü bize bu şekilde gösterdiğini Üstad kendi üzerinden bu tarzda ifade etmiş. Bu üçüncü meyveye ait bu zevkimi ve hissimi Siracın Nur'un Risale eserlerinin belki kırk risalelerinde cüz'i külli deliller ile beyan etmişim ve bilhassa yirmi altıncı lema olan İhtiyarlar Risalesi'nin on üç adet ricalarında o derece kat'i ve güzel izah edilmiştir ki daha fevkinde izah olmaz. Onun için bu pek uzun kıssayı bu makamda pek çok kısa kestim. Bundan sonra ikinci makam geliyor. İkinci şuanın birinci makamı üç meyve-i tevhidle böyle tamamlandıktan sonra ikinci makam başlığında şu ifade var. Diyor ki Bediüzzaman, tevhidi ve vahdaniyeti ve vahdeti Allah'ın hem varlık hem birliğini katı bir surette iktiza ve istilzam ve icap eden ve şirki ve iştiraki kabul etmeyen ve müsaade etmeyen deliller hadsizdirler. Onlardan yüzler, belki binler bürhanlar, deliller Risale-i Nur'da tafsilen ispat edildiğinden burada muktazilerin gerekçelerinin üç adedine icmalen işaret edilecek diye ikinci makamın başlığına Bediüzzaman bu ifadeyi koymuş.